Hepinize merhaba arkadaşlar, ben E S O R. Bugün sizlerle beraber iki ve iki rekabetçi yapıyoruz. Ee, Discord'dan gelen arkadaşlarla, biri benim modum, biri arkadaşım, biri de Discord'dan geldi. Onlarla beraber çekiyoruz. Benimle videolara katılmak için aşağıdan e, Discord sunucuma gelebilirsiniz. E, bu yoldaş da şey olacak. Mid olacak, bir de B olacak. Ben şöyle bombayı kurayım. Güzel. Of, ne güzel aldım. Uy! Herkese tek atıyorum. One tap değil çünkü kafadan gitmedi ama canlar az olduğu için ikisine de tek attım. Evet, A K alalım. Bir de yelek alalım. Bu arada internet bağlantım çok az çünkü bütün odalar dolu evde, o yüzden en uzak odadayım şu an. Ve ses de kasamıyorum çünkü ıı, siz ıı, sesten rahatsız olmayın diye sesi de kıstım. Güzel, ikisi de ortada. Şöyle sağdan bastırayım. Kolsuzluk ekse. Nice. Bu arada bu benim yeni envanterimle ilk videom galiba. O yeni envanterimle oynadım. Bak galiba diyorum, yanlışım varsa düzeltin. Hatırlamıyorum çünkü. Şöyle efsane bir smoke. Lan lan lan. Uy, çok güzel aldım. Oğlum ne kadar proyum. Ama bende mi yok değilmiş. Yapılan modifasyon. <laughs> Evet, nice. Kerem abi. Al kardeşim. Sıkıntı yok. A W P noob'uymuş son sıralar. Çünkü A W P oynamayı unuttum. A W P'de rush'a çıkılmaz ki be. Oğlum ya, ben A W P almakla hata yaptım.
Direkt at A W P'yi ya. Neyse hadi alalım. Murat abi. Yeleğimiz tam. Smoke çekelim bir tane. dört sıfır oldu. Fark koyuyoruz şu an. Abi sıfıra karşı yener miyiz ya? Belki sıfıra karşı yeneriz. Ananı avradını öldüm. Oğlum yemin ederim görmedim. Ben oyuna odaklanamıyorum çünkü arkadaşlar benim odaklanma sorunum var bu arada. Yani ciddiyim bu arada. Yalan falan atmıyorum öldüm diye. Benim odaklanma sorunum var. O an yani benim kafa gitti şu an. Hiçbir yeri görmedim. Bu el gitti büyük ihtimal. Aynen. Evet. A K aldım. Zyber A P K. Zyber abim. Smoke geldi ortadan. Direkt rush'a çıkıyorum be. Abi biliyorum orada olduğunu ama. Hayır hayır hayır. Tamam, takım oyunu. Murat abim. Dediğim gibi siz de böyle videolara gelmek istiyorsanız, sesli veya da sessiz böyle videolara gelmek istiyorsanız açıklamada var. Discord sunucuma gelin. Gelmeyi unutmayın. yüz kişi olmamıza az kaldı. Abonemiz de büyük bir hızla büyüyor. Hepinize teşekkür ederim. beş yüz abone olduk. Hayır. Görmedim abi. Bir yandan ortaya bakıyordum, neyse. Pro Cyber abim öldürür hepsini. Neyse nice. Yeneceğiz. Cyber abim sen A W P alma ya. Sen A W P oynayamıyorsun. <laughs> Üzgünüm bunu dediğim için ama. O, o neydi lan? Aga ben G G'yim bu arada. Hiç alacağımı düşünmüyorum. Aga biraz vurdum, biraz vurdum. Canım otuz bir. Ivış. Bu arada hiç yapamadım. Neyse maruz görün. otuz bir. Aa, ya. elli beş zarar, nice. otuz bir can. Ivız cibap ıvış.
Oğlum yeniliyoruz. Yok yeniliyoruz ne ya. Arkadaşlar saat geç olunca benim kafa gidiyor bu arada. <laughs> Saçmalayabiliyorum. Bas git lan. One tap. One tap. One tap. One tap. One tap. One tap. Aa nasıl? Neyse, no problem. Evet, çok aşırı aşırı büyük bir çekişmenin ortasındalar. Cyber. Boş beleş sıkıyor etrafa. Nice. Tamam, güzel. Oyun bitmedi lan. Takımlar değişiyor. Ah, sit olmayı sevmiyorum neyse. sekiz kill. dört tane de e, ölüm. Abi U S B'm çok şekil ya. U S B ile oynayacağım bu arada. Ya da ne oyn ya şey oynayalım. beş yedi oynayalım. Mid var. Ben midden ilerleyeceğim. Kimsenin aklına midden ilerlemek gelmiyor çünkü. Güzel bir plan olur. Şu oyuna ciddi ciddi yoldaş modu getiremiyorlar ya. Abi saklan saklan. Bu arada bu eli alabileceğimi hiç sanmıyorum. Nice eli kaybettik. M P yedi aldım şimdilik. Mid'den ilerleyeceğim ben tekrar. Sıfır param var bu arada. Yelekte sıfır. Kit de yok. Fakir olduğumuz için ab sekiz aldım. H S attım, nice. Aga be, ben alacaktım neyse. Kit alalım, bize şey alalım. iki yüz elli paramız var. yedi dört maç. <clears throat> Maç bitmiyordu. Maç bitmek bilmiyordu. Bir de sesi kaydetmemişim. Zıbap olurum. Az daha ölüyordum abi. Zıbap ızzıbap ızzıbap. Bakayım A W P ne kötü.
Bu arada Cyber'ın kanalını açıklamaya koyarım. Ona da abone olabilirsiniz. Diğerlerinin kanalı yok zaten bildiğim kadarıyla. Zequiz'in yok da. Rip'in var mı onu bilmiyorum ama. Ee, <clears throat> varsa da maruz görsün. Siz de sesli videolara gel. Şaka şaka devam. <clears throat> Bokunu çıkarmayalım. Siz de sesli videolara gelmek isterseniz. Kolsuzum, kolsuzum. Tamam tamam. Cyber abim aldı. Bu arada kolsuzum. Yani kabul ediyorum. Ama ne zaman kolsuzum? Antrenman yapmadığımda. Antrenman yaptığımda ve e, yüksek F P S aldığımda nasıl? Dünya birincisi. Şöyle bir flash sallayalım şuraya. Şuraya da bir el bombası. Ben midden ilerleyeceğim. Cyber abim oradan baksın. Şu an çok riskli yerdeyim. Aa nasıl? Helal olsun, bayağı iyi aldı. Ee, maçın sonucu dokuz beş. M on altı çektim, hadi bakayım. Bir de şunu çekelim. Son el büyük ihtimal çünkü. Aa nereye gidiyorum lan ben? Dellendim. Çok yanlış bir smoke. Aslında güzel de yanlış gitti yani. Abi şey ölürse ben de ölürüm Cyber. Çünkü M on altıyı yakın mesafe kullanamam. Bak artık. Buraya bak. Bak buraya. Hayır hayır hayır. Öldün ki sen. Tamam. O abim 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 abim. Yendik. Evet. E, neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.